En temiz kim? En pasaklı kim? En çok kim yemek yiyor? En çok kim dedikodu yapıyor? En çok kim seviliyor? En çok kim konuşuyor? Bizim eve gidiyoruz, enleri izliyoruz.
Bizim evde yeni bir gün başlıyor. Güne kahvaltıyla başladılar.
Yarın yersen.
Bayatlar yani. Katılaşıyor.
Katılaşıyor.
Evet.
Sen gerçek misin ya?
Bizim evin sakinleri Duygu, Burcu, Beste ve Emine güne güzel bir kahvaltıyla başladı.
Bugün diyetimde yeşil zeytinim, kaşarım, domatesim, salatalığım ve beyaz peynirim. Ayrıca pekmezim ve sütüm var.
Hiç kimseyle yarışmayacağız. Bu bir yarış meselesi değil. Yavaş yavaş kilo verilen kilolar yavaş yavaş da kalıcı özelliğine sahip olurlar.
Klasik bir kahvaltı tablosu. Yani domates, salatalık, peynir, yumurta ve zeytin.
Fazla kilolu veya obez olan her kişi sağlıklı bir diyetle sağlıklı şekilde kilo verebilir.
Beyaz peynir, salatalık, fındık, ceviz, kaşar peyniri, yumurta ve bir dilim ekmek var. Yanında da süt içiyorum.
Büyüme çağındaki çocuklar nasıl besleniyorsa bizim önerimiz öyle beslenmesi. Önemli olan onu doyurması.
Ben de biraz dil peynir var. Omlet yaptım kendime. Domates, salatalık, iki dilim ekmeğim var. Bir de yeşil çayım var.
Hayatımızı buna göre yeni alışkanlıklarımızla değiştireceğimizi baştan karar vermek gerekiyor. Önemli olan iki faktör olduğunu düşünüyorum. Birincisi sabır, ikincisi kendimize güven.
Afiyet olsun kızlar. Dört adayımız da kilo vermek için bu eve yerleşti. 4 uzman ve 4 kilo vermeye aday genç kızın serüvenini izliyorsunuz. Kahvaltı bitti. Asıl iş şimdi başlıyor. Hadi kızlar temizliğe. Kızlar aralarında iş bölümü yapacaklar.
Kızlar kahvaltınız bittiyse hadi temizlik vakti.
Kim ne iş yapacak?
Biri evi süpürsün, ben de yerleri sileyim.
Ben bulaşıkları yıkayayım.
Olur.
Kapının önünü de süpürmesi lazım.
Süpürürüz orayı. Sen de var toz al. <laughs> Ama yani toz almak istemiyorsan hani iş bölümü yapalım, bir şeyler yapalım yani.
Ya hiç fark etmez.
Ben yerleri silerim, biri de süpürsün, sorun yok.
Kızlar bir saniye bir saniye. İsterseniz sizlere ben yardımcı olayım. Mutfağı kim toplayacak?
Mutfağı ben toplayacağım.
Peki yerleri kim süpürüp silecek?
Ben silerim.
Ütüyü kim yapacak peki?
Ütüyü de ben yapayım bari.
Burcu sen ne yapacaksın?
Bana da kapı dışı kalıyor. Kapının önünü süpüreceğim. <laughs>
Hadi bakalım kolay gelsin kızlar. Evde temizlik başlıyor. Kızların eline ev işi yakışıyor mu yoksa yakışmıyor mu siz karar verin sevgili izleyenler. Biz kızlarla tek tek sohbete başlayalım. Emine mutfağı topluyor. Nasıl gidiyor Emine?
İyi gidiyor ama çok dağılmış mutfak, gerçekten birbirine girmiş. Yani hiç bu kadar ummuyordum ama gayet dağınık. Çok dağılmış burası. Ne olmuş buraya böyle? Çöpler falan.
Kendi evinde temizliği sen mi yapıyorsun?
Evet, kesinlikle mutfak temizliğini ben deviralıyorum. Üç kişiyle aynı evde kalmak tabii ki beni heyecanlandırdı. Anlaşabiliyoruz şu an. Sürekli şakalar yapıyoruz birbirimize. Özellikle benimle, çoğunlukla benimle şakalaşıyorlar.
Bu evde en titiz kim?
Ben <laughs> en titiz mutfakta olarak benim.
Bu evde en dağınık olan kim?
Aslında en dağınık olan yok. Herkes derli toplu.
En iyi kiminle anlaşıyorsun?
Hepsiyle anlaşıyorum.
Ya ilk başta aslında anlaşabilir miyim, anlaşamaz mıyım? Çok tereddüt ettim. Yani çok iyi anlaştık. Hiç sanki bu evde yabancı biri yokmuş gibi. Hiç yabancı hissetmiyorum yani kendimi onların yanında.
Duygu'ya geçelim. Duygu salondaki parkeleri siliyor. Kolay gelsin Duygu. Yoruldun mu?
Teşekkür ederim. Yok, çok yorulmadım. Evde anne bir temizlik yapıyordu, kaba temizlik. Kaba temizliği Duygu yapıyordu. Anne temizliği yapıyordu. Şimdi öyle değil. Yatağını toplayan, etrafını temiz tutan bir Duygu oldu artık.
Bizim evdeki düzeni nasıl sağlıyorsunuz?
İş planı yaparak sağlıyoruz. Hep beraber arkadaşlarımızla konuşup iş planı yapıyoruz.
Bence ilk başta herkes birbirine saygılı olursa hiçbir problem kalmaz ortada. Anlayışlı olmak. Hani bunlar olursa bence problem olmaz.
Evde en titiz olan kim Duygu?
Hepimiz titiziz. Hani Beste biraz daha böyle atılgan falan, hani şurayı temizleyelim, şöyle yapalım, böyle yapalım diyor.
En dağınık ve savruk olan kim?
Emine abla biraz. <laughs> Emine diyeyim, ablanın demeyeyim. Emine biraz dağınık.
Ama o kadar değil hani böyle. Çok dağıtmıyor kendini.
Kiminle iyi bir şekilde anlaşıyorsun?
Hepsiyle anlaşıyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Entarisi döndüm yar, gelir diye umdum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Haydi.
Beste ise bir üst katta ütü yapıyor.
Ütü yapmayı hiç sevmem ben ya. Niye bana verdiler bu görevi? Zaten yapamıyorum da doğru düzgün.
Beste kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kadınların ütü yapmayı sevmemesi şehir efsanesi mi?
Sanırım öyle ya. Çok sıkıcı bence. Bir de böyle sıcak vuruyor. <laughs> Hiç hoş değil.
Sen ütü yapmayı seviyor musun?
Hayır, sevmiyorum ütü yapmayı.
Evdeki iş bölümünde zaman zaman anlaşmazlıklar çıkıyor mu?
Ya aslında çıkmıyor da hani bir şekilde şey yapıyoruz yani muhakkak ufacık da olsa çıkıyor ama hallediyoruz aramızda. Ufak çıkıyor zaten hani. Ay benim belim ağrıyordu süpürmeyeyim. Benim işte kolum ağrıyordu silmeyeyim falan filan. Ona göre değerlendirip yapıyoruz biz.
En titiz olanınız kim?
En titiz benim ya. Vallahi. İçlerinde en titiz benim. Toplu yaşam kurallarında bence temizlik çok önemli. Banyoya ve mutfağa çok önem veriyorum temizlikte. Banyomuz zaten kendimize ait. Hani bir arkadaşımla beraber ortak kullanıyorum, Duygu'yla beraber. Onunla sorun çıkmıyor ama mutfak biraz çok dağılıyor. Ondan dolayı hani mutfak biraz sorun çıkartıyor bize şu anda.
En dağınık olan kim?
Bunu üstüne basa basa 5 kere 10 kere <laughs> söyleyebilirim. Lütfen bana kızmasın ama aramızda kalsın. Emine. Kahvaltı yapıyor, o tabağını falan her şeyini bırakıyor. Sonra gidiyor bir kahve falan. Keyif. Keyif adamı yani. <laughs>
Aslında evde dağınık kişi yok. Biraz ben dağınığım. Ama onu da tabii genelleme olarak herkes gibi topluyoruz.
Peki sana kolay gelsin diyoruz.
Teşekkür ederim. Ah İstanbul, İstanbul olalı. Hiç görmedi böyle keder. Geberiyorum aşkımdan. Ondan sonrasını bilmiyorum. <laughs>
Oo, Burcu Hanım hızını alamamış, mahalleyi temizlemeye başlamış neredeyse. Burcu, kendi evinde de temizlik yapıyor musun?
Çalıştığım için genelde ben yapamıyorum.
Peki bu evde en titiz olan kişi kim?
Aslında hani arkadaşların hepsi titiz.
Bir problem yok gibi gözüküyor şu an için.
2 haftadır evdesiniz. Anlaşabiliyor musunuz?
Evet, anlaşabiliyoruz. Bir sıkıntı yaşamadık şu ana kadar. Herkes kendi görevini biliyor zaten, ne yapması gerektiğini.
Tanımadığım üç kişiyle aynı evde kalmak. İlk başta tabii biraz garip geldi ama sonra alıştım yani, çok sıcak insanlar hepsi.
En dağınık olan kim?
Ben kendimi dağınık bilirdim ama <laughs> Emine abla benden betermiş. Onun yanında ben gayet topluyum yani.
Burcu, en çok kiminle iyi anlaşıyorsun?
Şimdi ben o mesafeyi korumaya çalışıyorum. Hani herkesle hani gruplaşma olmasın. Bunu istemiyorum. O yüzden hani herkesle iyi anlaşabiliyorum. Yani herkes uyumlu zaten. En iyi anlaştığım diye kategorilendirmeyeyim.
İki seçenek var önünde. Birinden vazgeçmek zorundasın. O vazgeçeceğin Fenerbahçe mi olur, diyet mi?
Gerçekten çok zor bir soru <laughs> sordunuz. Yani ikisinden de vazgeçmesem ben diyetimi yaparım. Daha sonra Fenerbahçe'me koşarım.
Kolay gelsin. Adaylarımız dört bir elden temizliklerini yaptılar ve birazdan da canlı yayın için yola çıkacaklar. Kolay gelsin kızlar.
Bu eller çok fena. Emine ne olacak senin bu halin annem? Vallahi hepsi mikrofonu <laughs> verin.
Zahide Hanım, bunlar sözleşme yapmışlar kendi aralarında. Şok oldum ya, şuradan çektim az kalsın.
Ay azıcık sen de diyorsun ama hani bende de biraz var. Acık bir dağınıklık.
Ya Zahide Hanım o kadar fazla yok. Hani var da birazcık var, şu kadarcık. <laughs>
Tek anne sensin içlerinde bir de aslında.
Evet. Örnek almaları gerekiyordu beni ama hepsi sözleşmiş.
Ama bu durumda örnek alırlarsa bak o ev 4 kat. Hani sonra ne yaparız bilmiyorum artık eve. <laughs>
Keyif yapmayı seviyor. Hani hemen bulaşık olmasın yani yıkanmasın diyor.
Bak izleyenlerim var diyor.
Hani bir gidiyor kahvaltıdan sonra böyle bir hani oturuyor falan, kahve içiyor.
Ya şimdi hanımlar evde yapıyorlar bunu yani. Bana da bazen zor gelir. Tamam biraz duruversin derim. Önce bir işte telefon konuşmamı yaparım, işim var sonra hallederim. Ama mutfak öyle kalınca bana batar. Hele öyle hiç uyuyamam mesela. Eğer mutfakta bulaşık varsa benim mümkün değil yani uyumam.
Zahide Hanım, ben de asla uyuyamam. Hep topluyorum gece saat gece 1'de 2'de.
<laughs> Kaçta? Kaçta?
Uyumuyor.
Zahide Hanım, Zahide Hanım bunların hepsi
Programın tekrarını denk getirmeye çalışıyorsun sen, tamam. Hadi oradan kurtarabilirsin.
Onların hepsi yattıktan sonra ben toparlıyorum, öyle yatıyorum. Bakın burada izleyenlerim var.
Evin annesi olarak. <laughs> İçinizde en bonkör kim? Bak orada sormamışız. Burcu. Niye? Hep o ısmarlıyor. Her şeyini paylaşıyor mu?
Markete falan gittiğimizde böyle hemen bir ya durun ben ödeyeceğim falan filan yapıyor hem böyle.
Ay kıyamam ben sana.
Öyle yani.
Valla Burcu, senin babanla korktuğum için ben başta sana çok bir şey diyemiyorum.
Yok yok, babam kızdı bana zaten, ben katil değilim dedi. Öyle şeyler söyleme. Şaka yapıyorum ben dedi.
Nedir babanın adı?
Ercan.
Ercan Beyciğim. İşin şakası tabii. Ama hani böyle ben ne soracağım, onların kalpleri böyle kıpır kıpır atıyor. Şimdi hani aşk, bir de bu zayıflama işleri. Bak ben de çok küçükken tombiktim biliyorum. Benim sözde ilkokulda aşık olduğum bir çocuk vardı. Çocuğun benim varlığımdan haberi yok. Ölsem kalsam ruhu duymaz. Sonra üniversitede karşılaştık. Gittim, Emre ben geldim dedim. Sen kimsin ki dedi bana. <laughs> Ben dedim senin ilkokul arkadaşlarım. Tüh dedi, çocukken yatırım yapmak lazım diyorlardı. Doğru söylüyorlarmış. O yüzden hani kalbimiz atıyor, attığı müddetçe aşk içinde atıyor bir taraftan. Neydi hocam sizin söylediğiniz? Evimin neydi? Adamın karısı canının yarısı. İşte bunu diyen birini bulmak lazım. Sizin daha yaşınız küçük. Ama bak ne güzel baban sana sahip çıkıyor. Muhtemelen okumadan, belli yaşa gelmeden seni evlendirmeyecek. Ama ne yazık ki küçük gelinler de var bu memlekette. Eğer siz de onlardan birisiyseniz lütfen bize ulaşın. Yani 15 yaşında, 14 yaşında evlendirilen, ne yazık ki 100 kişiden 28 kişinin böyle olduğunu okudum geçenlerde, inanamadım. Doğu ve Güneydoğu'da daha çok böyle. Gelenek mi, görenek mi, töre mi? Biz de böyle gördük, böyle gider mi? Yoksa gerçekten fiziksel olarak ve ruhsal olarak ve dinen ve hukuken bu ne derece doğru ve neler yapılması gerekiyor biraz sonra konuşacağız. Telefonlarımız herkese açık. Eğer telefon ettiğinizde adınızı söylemek istemiyorsanız söylemeyin. Bize ulaşın, beraber dertleşelim, paylaşalım, konuşalım. İdeal evlilik yaşı olur mu diye de aslında konuşacağız biraz. Peki en neşeli olan hanginiz? Benim diye mi alıyorsun Duygu?
Hayır, Burcu tabii ki. Komedyenimiz o.
Öyle mi?
Evet, çok esprili.
Biz de göreydik biraz.
Çok esprili.
Peki en kızan hangisi? En kızgın olanınız hanginiz?
Benim herhalde.
Öyle mi? En kavgacı?
Aramızda kavga ediyoruz <laughs> bazen.
Hayır şimdi ben merak ediyorum. Bak şimdi eski evin sahipleri burada. Ha? Siz de, onlar da başladığında böyle canım cicimdi. Ama ondan sonra sıkıntılar başlamıştı. Ha? Dur bir dakika, rüyama vereyim bir mikrofonu. Rüyama verir misiniz? Rüyam hoş geldi.
Hoş bulduk Zahide abla.
Siz de böyle başlamıştınız aslında.
Biz de öyle başlamıştık.
Sonra arada böyle.
Sonra arada böyle tartışmalar falan oldu tabii.
Şimdi de görüşüyorsunuz ama bak.
Şimdi görüşüyorsunuz derken biz bir tek Nurcan abla, ben Zeliha görüşüyoruz. Başka kimseyle görüşmüyoruz.
Tamam dur, 7 kişiydiniz. Anne kız vardı. Onlar uzağa gittiler diyelim hadi. Kim eksik? Elif. Elif geldi bana geçen gün.
Elif'le hiç görüşmüyoruz. Telefon olsun, dışarıdan hiçbir şekilde.
Aşk olsun. Niye öyle?
Öyle bazı aramızda sorunlar oldu.
Kendi aranızda kırıldınız.
Evet. Özlem ablayla da görüşmüyoruz.
Ya siz?
Biz Zeliş, ben Nurcan abla.
Bilmiyorum. Ben hepinizi çok seviyorum ayrı ayrı.
Biz de seni çok seviyoruz.
Elif'i de çok seviyorum. Mümkünse hiç küslük yaşamayın. Zeliş'im, nasılsın?
Zahide abla sen nasılsın?
İyiyim ben de, takip ediyorum fotoğraflarını. Zeliş bir Facebook'ta fotoğraflar gönderiyor. Nasıl güzel masmavi gözlerini çıkartıyor böyle. Fotoğrafçı olmalısın sen bence bak. <laughs> Keyfin yerinde mi?
Evet.
Devam ediyor musun bu arada kilo vermeye?
Evet. Gittiğimden beri 6 kilo daha verdim.
Ciddiyim, bir alkış rica ediyorum. Bravo. Yaklaşık kaç? 10 küsur muydu?
12 kilo vermiştim buradan giderken.
12 kilo, 6'dan 18 kilo.
Evet.
Yürekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
21 gün her şeyi değiştirebileceğimiz başlangıç.
Evet.
Ben sormaya korkuyorum Rüyam sen. Devam mı, tamam mı? O kadar mı durum? Ha? 2 kilo aldın. Kaç kilo vermiştin? 10. Allah aşkına dikkat et. Bak hazır başlamışken dur, mikrofonsuz duymuyorum.
Şey oldu ya hani bu son dönemde grip salgın 16 tane iğne yedim, serum falan derken.
Oo, geçmiş olsun. Geçmiş, evde oturdun, hareket edemedin vesaire. Çok geçmiş olsun. Ama lütfen verin.
Teşekkür ederim.
Diyetisyeniniz hala sizinle beraber istediğinizi sorabilirsiniz ona. Siz böyle verdikçe örnek oluyorsunuz. Yani bana soruyorlar mı ne oldu kızlar diye. Şimdi buradasınız. Size sordum. Tebrik ediyorum Zeliş. Gerçekten örneksin. 6 kilo daha gitmiş. Harikasın.